Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Bu yağmurlu akşamda rekabetin zirve yapacağı bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve ıslak zemin üzerinde kozlarını paylaşacaklar.
Galatasaray.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçı ile ekranlarınızdayız. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen. Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Şimdi Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Pablo Barrios ve Koke merkez orta sahada. Hücumdaysa Julian Alvarez ve Alexander Sörloth var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Uğurcan Çakır yoğun baskı altında. Osimhen. Leroy Sané. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Etkili bir pas olabilir. Pablo Barrios. Gol, gol, gol. Oldukça erken bir gol geldi.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor. Diego Simeone takımının öne geçmesinin sevincini yaşıyor. Fakat oyuncularının rehavete kapılmasını hiç istemiyor.
Atletico Madrid'in golü sekiz numara Pablo Barrios.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır. İyi kontrol edemiyor ve top dışarı çıkıyor. Osimhen. Singo. Sané topu ağlarla buluşturacak mı? Uzaktan bir şut denemesi fakat kaleci zorlanıyor. Alex Baena. Jose Maria Jimenez. Kritik bir pas gönderiyor. Osimhen golü atacak mı? Gol! Şimdi skorda denge var. Maç oldukça hareketli başladı.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Savunma bölgesinde bu kadar dikkatsiz bir pas vermenin cezasını tüm takım ödedi. Buralarda topu rakibe kaptırmanın bedeli genellikle budur.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Şimdi durum bir bir. Marcos Llorente baskı altında ilerleyemedi ve top dışarıda. Galatasaray'dan top kaybı. İyi vurursa takımını öne geçirir. Ve bu topa geçit vermedi.
Atletico Madrid bu dakikalarda kaleye yükleniyor. Bu seferlik kaleciye takıldılar ama havada gol kokusu var.
Ve hakem serbest vuruşu veriyor. Karar faul. Bu arada bir de sarı kart çıktı.
Biraz daha dikkatli olabilirdi. Şimdi rakipleri onun üzerine gitmeyi tercih edebilir.
Galatasaray topu kaptırdı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ortayı tercih edebilir. Rakibine karşı etkili oldu. Rakibinin şutuna geçit vermedi. Kısa mesafeli kullanıyor. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Mario Lemina. Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Şimdi topu içeriye taşıyabilecek mi? Marcos Llorente. Marcos Llorente. Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Pablo Barrios. Atletico Madrid topu kaptırdı. Marcos Llorente. Le Normand. Le Normand. Le Normand topu aldı. Hanko. Marcos Llorente presle karşılaştı. Atletico Madrid'den top kaybı. Torreira. Alex Baena. Koke. Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. Ortaya kafayı vuruyor ama üstten dışarıya.
Tehlikeli bir toptu. Kaleci derin bir nefes aldı.
Leroy Sané. Topu yerden göndermek istedi ama arkadaşının yakınından taca gitti. Yerinde müdahale ve top taca çıkıyor.
Sane havadan gelen şık pasla buluşabilirse tehlike olur. Singo. İlkay. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Savunma yerleşimi başarılıydı ve topu rahatça geri kazandılar.
Koke. Pablo Barrios. Ve top kaybı geliyor. Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Julian Alvarez. Alex Baena. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Singo. Leroy Sané. Şimdi bir şut. Sert bir topla gole çok yaklaştı ama az farkla yandan dışarı gitti. Çerçeveyi bulsa kaleciyi çok zorlayacak bir toptu. Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Osimhen ilk yarının öne çıkan oyuncularından biriydi ve takımı için elinden geleni yaptı.
İlk yarıda bireysel açıdan gerçekten iyiydi ve skoru eşitleyen golü atarak soyunma odasına beraberlikle gitmelerinde önemli rol oynadı.
Galatasaray Stadyumunda ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Ve şimdi rakibini arkasında bıraktı. Pes etmiyor ve rakibine yetişerek topu kazanıyor. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. İlkay Gündoğan bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Oblak süzüldü ve mükemmel kurtardı.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti.
Evet Özkan, bu köşe vuruşuyla öne geçme fırsatına sahipler. Tribünler gol istiyor.
Derinlemesine bir top gönderdi. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Marcos Llorente. Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Atletico Madrid hücumda etkili olmaya çalışıyor. Julian Alvarez. Ve top ağlarda. Maçta yeniden öne geçiyorlar.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Hemen ardından bir oyuncu topla buluşuyor ve kaleye orta mesafeden tüm gücüyle şut çekerek topu ağlara gönderiyor. Nefis bir gol. Diego Simeone'nin keyfine diyecek yok. Oyuncuları talimatlarını bir bir yerine getirdi ve golü bulmayı başardı.
Atletico Madrid oyuncuları on dokuz numara Julian Alvarez.
İsmail Jakobs. İlkay. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Atarsa skoru eşitler. Ve top direkte patladı. Gole çok yaklaştı.
Galatasaray skora dengeyi getirmek üzereydi fakat direği geçemediler. Şanssız bir an oldu.
Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Marcos Llorente. Marcos Llorente hücumda desteğe sahip. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Biraz aceleci davrandı. Arkadaşı omuz hizasına gelmeye çalışıyordu.
Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Hala şutunu çekebilir. Ve savunma bu topu kaparak mutlak golü önlüyor.
Orada topu kapmasalar gol olabilirdi.
Şimdi kontraya çıkabilirler.
Beraberlik şansı kaleci kalesinde devleşiyor.
Oyuncu değişikliği.
Skorun eşitlenmesine müsaade etmiyor.
Çıkan oyuncu dokuz numara Alexander Sörloth.
Atletico Madrid oyuncu değişikliği yapıyor.
Giren oyuncu yedi numara Antoine Griezmann.
Ceza sahasına gönderdi. Topu karşıladı. Ve çok büyük bir tehlike önlüyor. Şimdi pres geliyor. Şimdi top rakibe geçiyor.
Lütfen dikkat.
Pablo Barrios.
Seyircilerimizin merdivenleri boş bırakması rica olunur. Teşekkürler.
Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar.
Topu kontrol ederek sürenin akmasını sağlıyorlar. Galatasaray için zaman daralıyor. Taraftarlar müthiş bir destek vererek bir gol şutunu çekerse gol olur.
Bir gol daha atmaya çok yaklaştı ama kaleci izin vermedi.
Bu kez daha dikkatli davranarak kurtarmayı başardı.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Müdahalesi başarılı oluyor. Le Normand. Giuliano. Ve bu toptan faydalanamayıp kaybettiler. İki takımdan da arka arkaya top kayıpları geldi.
Bu dakikalarda top bir o tarafta bir bu tarafta.
Takım arkadaşının yetişebileceği bir top. Rakip yarı sahada yerinde bir müdahale. Top ağlara gidiyor. İkinci golün ardından büyük bir sevinç yaşıyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor. Takımı beraberliği yakalayan Okan Buruk oyuncularını tebrik ediyor. Şimdi öne geçmenin planlarını yapıyor.
İki takımın da net bir üstünlük kuramadığı maçta skor yeniden eşitleniyor.
Galatasaray'ın golü. Victor Osimhen.
Julian Alvarez. Marcos Llorente. Giuliano. Orta fırsatı doğdu. Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Rakip dribling yapmasına izin vermiyor. Top dışarıda. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Havadan tam istediği gibi gönderdi. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci bu şutu kurtarıyor.
Bir oyuncu değişikliği.
Kalan süreyi düşününce bu çok kritik bir kurtarış oldu.
Oyuncu altı numara
Bunun gibi bir fırsatı tekrar bulamayabilirler.
oyuna giren dört numara Gel.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Muhtemel bir kontratak. Bu hava topuna takım arkadaşı yetişecek gibi. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Leroy Sané. Ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. Conor Gallagher. Atletico Madrid son dakikalarda öne geçmek için yükleniyor. Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen üç dakika maça ekleniyor. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Ve gol! Son dakikalarda çok kritik bir golle öne geçiyorlar. Bu gol maçı kazandırabilir.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Victor Osimhen tehlikeli bir ara pasıyla hücumu başlatıyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Durum üç iki.
Galatasaray'ın golü
Santra yapılıyor.
Leroy Sané.
Ve mücadele sona eriyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kazanarak başlamanın sevincini yaşıyorlar.
Gerçekten harika bir başlangıç yaptılar. Bu turnuvaya galibiyetle başlayan takımların motivasyonu daha da yükseliyor.
Victor Osimhen öyle bir futbol oynadı ki gözlerimizin pası silindi. Bundan daha iyi oynayabilir miydi emin değilim.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.